bin dokuz yüz seksen dörtte gişe rekorları kıran Gremlinler yüzde yüz kurgu. Ama ister inanın ister inanmayın, yaramaz yaratıkların fiziksel görünümleri dünyanın dört bir yanından birçok pilotun gerçek raporlarına dayanmaktadır. Bu raporlar görünüşe göre havacılığın başlangıcından beri var. İşte gerçek hayattaki Gremlinlerle karşılaşmalara dair on iddia. Britanya'nın havadaki en iyisini rahatsız eden garip yaratıkların ilk yazılı anlatımı bin dokuz yüz yirmilerin başında geldi. Bir makale bin dokuz yüz on yedide Kraliyet Deniz Hava Servisi ve bin dokuz yüz on sekizde yeni kurulan Kraliyet Hava Kuvvetleri açıklanamayan aksiliklerin meydana geldiğini bildirdi. Pek çok araştırmacı bu özel anlatımı kaynaklasa da hikayeyi taşıyan yayın için bilinen kesin bir tarih yok gibi görünüyor. Bununla birlikte bu tuhaf yaratıkların savaşın kızıştığı zamana kadar İngiliz pilotları konuşma noktası oldu. The Spectator'da yayınlanan makalede on Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Gremlinlere bir iki metre boyunda büyük kulaklı, büyük dişli yaratıklar olarak başka bir atıfta bulunuldu. Bir A B D askeri kargo uçağında bin dokuz yüz otuz dokuzda havadan canavar bir yaratıkla bariz bir karşılaşmanın gerçekleştiğini söylüyor. San Diego'dan ayrılan ve Hawaii'ye giden görevli kontrol kulesine acil imdat çağrıları gelene kadar birkaç saat sorunsuzca çalıştı. Kısa bir süre sonra uçak iniş için kalkış üssüne geri döndü. Acil durum ekipleri uçağa girdikten sonra her birinin vücutlarında açık yaralar buldular. Tüm mürettebatınsa öldüğünü keşfettiler. Yardımcı pilot ölmeden önce uçağı indirebilecek kadar uzun süre hayatta kalmayı başardı. Daha da tuhafı pilotların her biri standart hizmet tabancalarını çekmişti. Her biri silahlarını da boşaltmıştı. Ayaklarının dibinde boş kovanlar bulunmuştu. bin dokuz yüz yirmi üçte Kraliyet Hava Kuvvetleri'nden bir pilot uçağını İngiltere açıklarında soğuk sulara çarptığında gazetelerde oldukça heyecan yarattı. Çünkü pilot kazada kendisini gemiye kadar takip etmiş olan küçük adamları suçladı. Belki de daha tuhafı pilot bu küçük insanların önceki akşam bir bira şişesinden atladıklarını ve gece boyunca uçuşun sabahına kadar ona eziyet ettiklerini iddia etti. Anlatılana göre bu gizemli yaratıklar yaramazlık yapmaya başladılar ve gerçekten de baş belasıydılar. Öyle ki pilot uçağı denize indirmek zorunda kaldı. Bundan sonrasında yaratıklara ne olduğu bilinmiyor. Dünya Savaşı sırasında bu görünüşte yaramaz ve kısır yaratıklarla ilgili daha da iyi bilinen kayıtlardan biri yalnızca L V olarak anılan bir pilotun B on yedi uçan kalesini en son görevini almasıyla Avrupa semalarında gerçekleşti. L V bir anda uçağın dışından kendisine bakan tuhaf ama tehditkar bir yaratık fark etti. Yakında bombacının da burnuna tünemiş ikinci yaratığı fark etmesiyle şok oldu. Daha sonra verdiği tanım Dönemin diğer pilotlarınkiyle tamamen örtüşecekti. Yaratıklar yaklaşık bir metre boyundaydı ve çok sayıda dişleri vardı. Ayrıca kollarının orantısız bir şekilde uzun olduğunu da not ettiler. Kendine geldikten sonra L V yaratıkların kavramalarını kaybedeceklerini umarak B on yediyi düzensiz bir şekilde uçurmaya başladı. Sonunda ne olduğunu görmese de yaratıklar gitmiş görünüyordu. Sadece günler sonra aynı yaratığı gördüğünden bahseden başka bir pilotu dinlerken L V öne çıkıp üstlerine rapor vermeye karar verdi. Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedide New York'tan Paris'e tek başına rekor kıran uçuşunu tamamlayan havacı Charles'a göre korkunç ve tehditkar görünen garip, şeffaf benzeri yaratıklar ortaya çıktı ve yolculuk sırasında uçak boyunca serbestçe hareket ettiler. Pilot korkmadığını da belirtti. Diğer yaramazlık ve kargaşa hesaplarından çok farklı olan Landsberg bunun yerine bu varlıklarla nasıl konuştuğunu yazdı ve onları etten, kandan daha manevi olarak tanımladı. Ayrıca onunla saatlerce konuştuklarını ve ona mistik bir doğa bilgisini aktardıklarını da belirtti. Belki de tuhaf bir şekilde az önce ileri sürdüğü iddialar göz önüne alındığında Landsberg alay edilmekten korkarak bu bilgilerin içeriği hakkında ayrıntılı bilgi vermek istemediğini açıkladı. Landsberg'in bin dokuz yüz yirmi yedi uçuşu sırasında Gremlinlere olan inancın sınırında olmasına rağmen çoğu insan o zamandan beri onun iddialarını dikkate almadı. Birçoğu bu yaratıkların Landsberg'in uçuşuna neredeyse dokuz saat kalana kadar ortaya çıkmadığını kaydetti. Bu da varlıkların büyük olasılıkla yüksek irtifadan ve hatta uçuşun katıksız stresinden kaynaklanan halüsinasyonlar olduğunu gösteriyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi Kraliyet Hava Kuvvetleri pilotları ve personelinden gelen çok sayıda rapor İngiliz hükümetini bu tür yaratıklarla nasıl başa çıkacağı konusunda standart tavsiyeler vermeye zorladı. İnanılması güç olsa da düz uçaklar yerine daha yuvarlak ve kenarlı uçaklar inşa ettiler. Bu yaramaz varlıklara böylelikle daha az saklanacak yer ayıracaklardı. Onları araç üzerinde çekiş elde edemediğini ve pilotları korkutamadığını iddia eden kampanyalar yürüteceklerdi. Kamusal alandan çok askeri çevrelerde bu yaratıkların bir şekilde Nazilerle bağlantılı olduğunu ve kasıtlı olarak İngiliz pilotlarına salıverildiklerini iddia eden tartışmalar bile vardı. Benzer hikayeler Amerikan ve müttefik pilotlardan süzüleceği için bu unutuldu ve savaştan sonra Alman pilotlar aynı yaratıklarla kendi karşılaşmalarından bahsettiklerinde durumun böyle olmadığını açıkladılar. Araştırmacı ve yazar John Laming hem Avustralya'da hem Birleşik Krallık'ta havacılık endüstrisinde onlarca yıl hizmet etti. bin dokuz yüz altmış yılında bilinmeyen bir güç tarafından hasar görmüş gibi görünen motorlara sahip bir uçakla yalnızca kendi sözde karşılaşmasını yaşamakla kalmadı. Aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı pilotlarından başka türlü bilinmeyen birkaç hesap derleyecekti. Bu hesaplardan, yani dosyalardan biri Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte Birleşik Krallık üzerinde bir hava üssünden diğerine bir Avro Lancaster bombacısı gönderirken tuhaf bir karşılaşma yaşayan Kaptan Wilkner'a aitti. Dost hava sahasında oldukları için daha genç bir pilota test tatbikatı yapılırken motorlar aniden kesildi. Pilot olarak deneyimi ve becerisi nedeniyle Wilkner yöneticisi uçağın kontrolünü ele geçirdi ve ilk müsait hava üssüne acil iniş için talimat verdi. Tuhaf bir şekilde Lancaster yere iner inmez motorlar kükredi. Belki de daha da tuhafı, bombacı silahlı koruma altına alındı ve teslimatı tamamlamak için Wilkner'ın yerini bilinmeyen bir pilot aldı. Wilkner'a göre bu süre zarfında bildirilmemiş birkaç Lancaster uçağı kazası meydana geldi ve bunların hepsi tüm mürettebatın ölümüyle sonuçlandı. Bu bildirilmemiş kazalardan suçlu tuttukları kişiler küçük insanlardı. Fransız hava sahasına girildikten sonra bir motor arızası uçağı ele geçirdi. Kontrolü ele geçirmeye çalıştılar ama beceremediler. Üç motor daha kapanmıştı. Bu olmaması gereken bir şeydi. Laming'in söylediği gibi bu bize tam bir bomba yüklü ve bol miktarda benzinden başka bir şey bırakmadı. Biz de öylece düştük. Laming yaralı bombacının ön kapaktan atladığını ve tam zamanında indiğini, bir tepenin üzerinde uçak kaybolurken alevler içinde kaldığını söyledi. Kazanın nedeni bilinmemekle birlikte o sırada konuşmanın elbette Gremlinleri suçladığı söyleniyor. Pilotlardan alınan bilgiye göre motorun biraz önceki bahsettiğimiz hikayelerle aynı şekilde arızalandığı tanımlandı. Hopkinsville Goblin olayı oldukça tuhaf iddialar içeriyor. İki aileyi bir korku gecesine tabi tutacak yaratıklar aynı zamanda Gremlin varlıklarının tasvirlerine de esrarengiz bir benzerlik taşıyor. Ağustos bin dokuz yüz elli beşte Kentucky Hopkinsville yakınlarında Sutton'ların evinde yemek yedikten sonra Sutton ve Tyler ailelerinin üyeleri garip parlayan varlıkların bariz saldırısına uğradı. Her birinin boylarına göre son derece uzun kolları vardı. Uçlarında jilet gibi keskin pençeleri, ayrıca yarasa benzeri kulakları vardı. Yaklaşık bir metre boylarındaydı ve herhangi bir araç veya pervane yardımı olmadan yukarı doğru süzülme yeteneğine sahip olduklarını gördüler. Ailelerin üyeleri garip yaratıklara ateş açmasına ve hatta ara sıra onları vurmuş gibi görünmesine rağmen mermiler sadece sekerek farklı bir yöne doğru gidiyor ve zarar vermiyordu. Saldırı saatlerce sürdü. Daha sonra olay yerine çağrılan polis dışarıda bir kargaşanın gerçekten de belirgin belirtileri olduğunu kaydetti. Olay hala açıklanamaz bir halde. Bu hikaye havada geçmese de bin dokuz yüz ellilerde pilotların gözlemlerine dayanılarak rapor edildi. bin dokuz yüz altmış birde Lyle üç ila yedi metre genişliğinde gizemli bir küre ile karşılaştı. Onu mağaralara kadar takip etti. Hassas bir şekilde oyulmuş yeraltı tünelleri ağına girmenin bir yolunu buldu ve sonunda büyük bir odaya girdi. Küreden bir sesin onunla konuştuğunu ve kozmik bilgileri ifşa ettiğini iddia ettiği yer burasıydı. Lyle daha sonra mağaraya geri döndü ve Venüs'e götürüldü. Burada birkaç Venüslüyle tanıştı. Bu geziden döndükten sonra mağarada uzaylı gibi görünen bir şeyin mumyalanmış kalıntılarını buldu. Cesedi bulup fotoğraflamasına rağmen cesedin yangında çıkan bir kişiye ait olduğu iddia edildi.